Bir daha seni bu topraklarda görürsem kelleni annenin kucağına yollarım.
Yarın kutlu yürüyüşümüz başlayacaktır. Kapılarını delip geçecektir.
Papa'yı Bosna'ya davet ettim bile.
Abımızdan kimse kurtulamayacak.
Ey iman edenler! Düşman karşısında sebat.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Mehmed Fatihler, Sultan altmış altıncı bölüm fragmanında gördüğünüz gibi Sultan Mehmed, Vlad Drakula'ya karşı bir hamle yaparak Stefan ile Vlad Drakula'yı birbirine düşman etti. Daha önce dost olanlar artık düşman haline geldiler ve bu düşmanlık devam ettiği sürece büyük olaylara yol açacaktır. Peki Papa ile Katerina arasında bir ittifak kurulacak mı? Yeniçeri askerleri Sultan Mehmed'e ihanet edecek mi? Tüm bunlar ve daha birçok önemli bilgiyi bugünkü videomuzda sizlerle paylaşacağız. Bu yüzden bu ilginç ve kritik gelişmeleri öğrenmek için videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin ve eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız videoyu beğenip kanalımıza abone olun. Vlad ile Katerina arasındaki ittifak sona ermiştir ve bunun ardından Katerina, Papa ile ittifak kurmaya karar vermiştir. Eğer Papa ile Katerina görüşürse her yerde kan dökülecek, Papa ile Katerina'nın ittifakı kesin olarak gerçekleşecek. Bir tarafta Vlad tek başına Sultan Mehmed'e karşı dururken diğer tarafta Katerina ve Papa yer alacak ve çok yakında büyük bir savaş göreceğiz. Yeniçerilere gelecek olursak, fragmanda Sultan Mehmed'in Yeniçeri askerlerine benimle geliyor musunuz gelmiyor musunuz dediğini görüyoruz. Yeniçeriler ne kadar güçlü olursa olsun onların diline gem vuran tek kişi Fatih Sultan'dı. Kesinlikle Hüseyin Ağa ile Mahmud Paşa arasında bir oyun oynanıyor. Bu yüzden Sultan Yeniçerileri huzuruna çağırmıştır ve çok yakında Mahmud Paşa'nın tahtı devrilecek, yani sadrazamlık makamında kalmayacaktır. Mahmud Paşa tarihte olduğu gibi kendi kazdığı kuyuya kendisi düşecektir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.